Evet çocuklar, şimdi daimiciliği kısa bir özet geçelim. Daimicilikte ne vardı? Mutlak ve kesin bilgiler vardı. Öğretmen merkezcilik vardı ve kültür aktarımı vardı. Şimdi Sokratik tartışmaya geçecek olursak, derse geç gelerek ders böldüğünün farkında mısın?
Farkındayım öğretmenim.
Zaman yönetimini kullanamadığının farkında mısın?
Evet öğretmenim.
Peki bunun tekrar tekrarlanmaması için ne yapman gerektiğini biliyor musun?
Derse geç kaldığım için özür dilerim öğretmenim.
Sıla biz de tam Sokratik tartışmaya geçmiştik. Ve senin derse girmen, geç gelmen öğrencilerin daha iyi anlamasını sağladı. Şimdi yerine geçebilirsin. Siz de bunları defterinize yazın ve ezberleyin çocuklar. Evet çocuklar, şimdi yapacağım şimdi herkes defterini, kitabını kaldırsın. Kimsenin masasında bir şey kalmasın. Niye geç kaldın?
Hocam arkadaşlar lafı tuttu da birazcık lafı o yüzden biraz geç kaldım, kusura bakmayın ya.
Peki bu kıyafetin hali ne? Okula böyle mi gelinir?
Özür dilerim hocam. Ee, diğer ders beden olduğu için hiç kıyafetimi değiştirme gereği duymadım.
Sınavdan sonra sen benim yanıma geleceksin. Şimdi yerine otur.
Tamam.
Sınav süreniz kırk dakika. Kimse kimsenin kağıdına bakmıyor. Bildikleriniz ne varsa yazın. Arkadaşlar bir dakika buraya bakın. Herkes kalemi kağıdı bıraksın. Siz bu okula niçin geliyorsunuz? Söyle.
Ahlaklı bir birey olmak ve hayata hazırlanmak için.
Peki kültürümüzde hak yemenin yeri nedir? Biz size burada ahlak dersi veriyorsak ve sizi hayata hazırlıyorsak bu yüzü kültürümüzde hak yemenin yerinin olmadığından alıyoruz. Sen gel benimle müdürün yanına gidiyoruz.
Hocam lütfen affedin hocam. Bir kerecik olsa affedin. Ah, konu aileme gitmesin. Aileme giderse sıkıntı olur hocam. Lütfen görmezden gelin hocam. Bir kere de olsa affedin lütfen.
Bu yaptığın hata cezasız kalmamalı. Böyle bir şey görülmedi. Herkese eşit davranmamız gerekiyor. Şimdi müdüre gidiyoruz. Bu konuyla müdür ilgilenecek.
Haklısınız hocam.
Gel.
Müsait Dersinizi girebilir miyiz hocam?
Buyurun.
Hocam bu öğrencimizle ilgili bir sorun vardı da.
Evet, görebiliyorum üstünden.
Evet, gördüğünüz gibi öğrencimiz okula uygun giyinmemiş. E, derse de geç geldi. Bir de sınavda kopya çekerken yakaladım.
Kopya.
Hocam şu an sınıfta sınav oluyor. İzninizle ben oraya gideyim.
Peki siz gidebilirsiniz. Biz konuşalım.
Kolay gelsin.
Evet. Kopyayı neden çektin?
Ya hocam dün pek hazırlanamamıştım. Sıkıntı olmuştu. Başım ağrıdığı için pek çalışamadım. O yüzden böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Sınavdan düşük almamak için, yoksa ailem kızıyor.
Peki okulda güzel ahlaklı bir insan olabilmek için çalıştığımızı biliyorsun. Bunu yapman doğru bir şey miydi?
Haklısınız hocam, işte orayı böyle bir şey yapmamam lazım.
Kıyafete geleceğim. Kıyafet niye böyle?
Hocam diğer ders beden olduğu için pek kıyafet giyme ihtiyacı duymamıştım. O yüzden direkt böyle giydim.
Yani gelmesen daha iyiydi. Bir daha olmasın o elbise olayı. Ama asıl meselemiz şu an kopya. Elbiseye de dikkat etmeni istiyorum ama kopya olmaz. Kopya bizim kırmızı çizgimiz. Bunun için ilk önce bir velini arayacağım. Hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Merhabalar.
Merhaba hocam, kolay gelsin.
Sağ olun.
Hocam tam olarak sorun nedir?
Sorunumuz ilk öncelikle gördüğünüz gibi kıyafet. Beden eğitimi dersinde olduğunu söylemiş, böyle gelmiş. İkinci sıkıntımız daha büyük. Sınavda kopya çekerken yakalanmış.
Kopya.
Evet, kopya.
İlk olarak beyaz gömlek siyah pantolon giymesi gerekiyordu.
Evet.
Beden eğitimi var diye.
Evet. Baktık var ama bir ders öncesinde değiştirmesine izin veriyoruz okul olarak.
Peki var mı? Hı.
Ama bu sabahtan bu şekilde geldiği için arkadaşımız.
Peki neden kurallara uymuyorsun? Her öğrenci gibi. Yani yaptığın kopya, özür dilerim lafınızı kestim.
Biz
Yaptığın kopya davranışı gerek öğrencilere gerek öğretmenlere bir kenara koyuyorum. Ailene bir haksızlık, hakaret sayarım. Çünkü senin aldığın ahlak ve terbiye bizden, bizden verilmiş bir şey. Buyurun hocam, devam edin lütfen.
biz ahlaklı bir bireyler yetiştirmeye çalışıyoruz ve disiplinli olmalarına özen gösteriyoruz. Çünkü hayata hazırlık aşaması bizim için okul. Ve bunun için de ellerinden gelenlerini yapmalarını istiyoruz ama tam zıttını yaptıklarında maalesef ceza uygulamak zorunda kalıyoruz. Cezamız ise bir hafta okuldan uzaklaştırma maalesef.
Cevap.
Kaldı ki ahlaklı bireyler yetiştirme yolunda uygulayacağınız her ceza bizim kabulümüzdür. Çünkü eti sizin kemiği bizim diyerekten veriyoruz öğrencilerimizi, çocuklarımızı size. Yaptığınız şeylerde hiçbir sıkıntı görmüyoruz. Kaldı ki biz bunu evde de kendi aramızda tekrar konuşacağız.
Evet, evde de zaten ceza uygularken lütfen ceza olduğunu fark etsin çocuk. Çünkü evde tatil gibi olursa ona bu ceza, bu yaptığı şeye hala devam edebilir.
Peki eklemek istediğin bir şey var mı senin?
Yaptığım yanlış anladım. Hepinize çok özür diliyorum. İnşallah bir daha olmayacak.